Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc videosuyla sizlerleyim. Lunc videolarına tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Durmuyoruz. Videoma şöyle başlamak istiyorum. Sabreden her zaman kazanır. Ben bunu size söylemezsem videonun devamında söylediklerim geçersiz kılınır. O yüzden söylediklerimin anlam taşıması için bunu söylemem gerekiyordu. Neden söyledim? Videonun devamında da anlayacaksınız. Şimdi sevgili dostlarım, yaklaşık 2 gündür dikkatimi çeken bir olay var. Lunc son 2-3 günde inanılmaz şekilde yanıyor. Arz giderek azalıyor. Evet, çok büyük bir arz azalması yok ama giderek değeri yükselecek bir coin var. Öyle söyleyebilirim. Arz düşüyor arkadaşlar. Yani piyasada dolaşan arz azalıyor. Bu da ne demek? Genel olarak coinler için ne kadar çok azalırsa o kadar fazla fiyatı artar. Nasıl Bitcoin sabit 21 milyon adet üstüne çıkmıyor. Çıkarsa değeri düşer. Lunc da arkadaşlar arzı giderek azalıyor. Yani piyasadaki lunc giderek azalıyor. Haliyle bu da onun değerlenmesini sağlayacak. Videoya başlarken sevgili dostlarım, Lunc Dünyamız diye bir Telegram kanalı kurduk. Burada Lunc yatırımcısı kardeşlerim var. Sohbet herkese açık, kanala katılırsanız sohbete katılabilirsiniz. Yine söylüyorum, sohbet herkese açık. Kanala katılan herkes sohbetlerimize katılabilir. Bizlerle muhabbet edebilir. Şöyle bir yenileyim, 901 vardı. 920 kişi olmuşuz. 19 kişi daha gelmiş. 46 online kardeşim var. Şu anda 46 kişi sohbetini gerçekleştiriyor. Yine söylüyorum, Telegram'dan Lunc Dünyamız yazarak aramıza katılabilirsiniz. Ya da videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini koyacağım kardeşlerim. Katılmak isteyenler videonun açıklama kısmına tıklayarak Lunc Dünyamız Telegram kanalımıza gelebilir ve bizlerle sohbet edebilir. Ailemiz büyüyor arkadaşlar. Gittikçe genişliyoruz. Giderek grubumuz da büyüyor. İnşallah ileride söz sahibi olacağımız yere de geleceğiz. Lunc şimdi gün içerisinde 11.36 seviyesi kendine direnç oluşturdu. Giderek direnç seviyesi düşüyor. Çünkü Lunc'taki bu sakinlik tamamen Do Kwon'la alakalı, Do Kwon'un tutuklu kalmasıyla alakalı. Tabii ki kendisi manipülasyon yapmıyor ama kurucu ortaklarından manipülasyonlar devam ediyor. 1 dolar paylaşımı gelmişti. Onu yeniden sizlere göstereyim. Bu Chen kim arkadaşlar? Terra'nın kurucusu, Terraform Labs'ın kurucu ortaklarından bir tanesi. Hatta Güney Kore hükümeti bunun peşine düşmüştü tutuklanması için ama tutuklanmadı. Do Kwon'un daha suçlu olduğu ortaya çıktı. Yani ya da onlar öyle düşünüyor. Bilemiyoruz tabii geçmişte neler oldu. Bu USTC ile alakalı oylama mekanizması oldu biliyorsunuz. Onaydan geçti. Onaydan geçtikten sonra bir programda programı alıntılayarak önce Terra sonra da Lunc'u alıntılayarak burada 1 dolar paylaşımı yaptı. Bu tabii ki önemli bir paylaşımdı. Üst düzey, yani Terraform'un üst düzey yetkililerinden böyle bir paylaşım kolay kolay gelmezdi. Hatta açıklama bile gelmezdi. Ama bu 1 dolar paylaşım beni açıkçası heyecanlandırdı. Demek ki hala onların da içlerinde planları var. Yani Ne olmuş olursa olsun, geçmişte ne olursa olsun sonuçta bunu 1 dolara sabitlemek için sanki girişimler olacak gibi, yani girişim bile bunun yükselmesine sebep olabilir. Tabii ki bu paylaşımı daha sonradan sildi. Onu size söyleyeyim. Yani buradaki üçkağıtçılık bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten benim midemi bulandıran durumlar oluyor. Yani sen bunu paylaştın, niye kalkıp sonra siliyorsun? Zaten bunu yapması daha çok maalesef insanların midesini bulandırıyor. Başta benim olmak üzere. Yani bunu sileceksen niye paylaşıyorsun? İnsanlara manipülasyon neden yapıyorsun? İşte ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Diyorum ya, Lunc'un üzerinde her gün manipülasyon var, her gün olay var. Şimdi yakımlara gelelim arkadaşlar. Bakın inanılmaz yakımlar oluyor. Ona geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım sizlere. Arkadaşlar bu anlattığım kampanyaya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlanıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor dostlarım. Çok kısa tutacağım. Dostlarım, Binance referansıma kayıt olup 10 dolarlık bir al satışımı gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansıma kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra, hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoda nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar arkadaşlar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Bakın son 4 haftada tam 2500'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak ve cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden faydalanmak isteyen kardeşlerim, değerlendirmek isteyen kardeşlerim değerlendirebilir. Şimdi yakımlar diyorduk. Bakın arkadaşlar. Change yazıyor. Ekranda gördüğünüz gibi bakın şurada change yazıyor. Okla gösteriyorum. Bakın. Ayın 28'inde 158 milyon 356 bin yakım gerçekleşmiş. 29 Nisan'da arkadaşlar 65 milyona yakın bir yakım gerçekleşmiş. Burada ise yani dün neredeyse 150 milyona yakın bir yakım gerçekleşmiş. Yani toplamda arkadaşlar 360 300 doğru değil mi? 158 149 200 307, evet. Yani 360 370 hatta 370 milyonu geçen 3 günlük bir yakım gerçekleşmiş. İnanılmaz bir yakım bu arkadaşlar. Neredeyse aydaki birkaç günlük toplamı tek günde yanmış ve yanmaya da devam ediyor. Bugün de iyi başlamamış aslında, öyle söyleyeyim. Bugün şu ana kadar 13 milyon 388 tane yanmış. Yani 3 günlük yakım açıkçası bugün de hızlı bir yakım olur mu? Soru işaretini bizlerde oluşturuyor. Ve önemli olarak Binance yakımı geliyor arkadaşlar. Binance yakımı öncesi bu yakımların olması çok çok önemliydi. USTC de usul usul yanıyor. Oylama geçti ama oylamada kim USTC'yi 1 dolar yapabilecek? Hangi yürekli vatan evladı bunu yapacak? <laughs> Onu da bilemiyorum ama yani USTC'nin 1 dolar oylaması geçmesi de tabii ki Lunc ekosistemi için önemli bir olaydı. Ama yine söylüyorum, bu likiditeyi kim karşılayacak ve bu likiditeyle kim onu 1 dolar yapacak bilemiyorum. Ama şunu her zaman söylüyorum. USTC'nin 1 dolara sabitlendiği yerde Lunc 10 dolar olacaktır. Olması gerekiyor. Çünkü bu proje buna göre ayarlanmış. Halle bu mekanizma da buna göre hareket edecek. Lunc'un yine söylüyorum 10 dolar olduğu yerde USTC anca 1 dolar olabilir. O yüzden de piyasayı da en az diyorum size 250 milyar dolar girmesi lazım. Kripto para piyasasının değeri şu anda 1 trilyon 182 milyar dolar, 1.2 trilyon doların altına düştü dün gece saatinden itibaren. Yani dün geceden beri 20 milyar dolar piyasadan çıkmış vaziyette. Kripto para piyasasının 24 saatlik hacmi kötü değil arkadaşlar. 40 milyar dolar gayet iyi. Bitcoin dominansı yine %47'nin altına düştü. %46.9. Her zaman söylüyorum, %47'nin üstüne çakıldığı an, sabitlendiği an altcoin'lerde bir rally bekliyorum. Lunc'un hacmi arkadaşlar dün 30 milyon doların altına düşmüştü. Yani inanılmaz düşük bir hacimdi. Yine söylüyorum, son 6 ayda gördüğüm en düşük hacimdi. Bugün yine 30 milyon doların üzerine kendini attı ama ilerleyen saatlerde ben yine 30 milyon doların altına düşeceğini düşünüyorum. Tabii ki inşallah ben yanılırım. Ama kolay kolay da biliyorsunuz veriler beni yanıltmıyor. Sevgili dostlarım, son dakika gelişmesi olursa sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin. Sizlerden tek ricam var. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Bu arada Twitter kullanan kardeşlerim Bitcoin dünyamız yazarak beni takip ederse çok sevinirim. Gördüğünüz gibi Lunc'la alakalı paylaşımlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse 4500'e yakın bir görüntülenme almışız ve Lunc için çabalıyoruz. Binance'e seslendik, CZ'ye seslendik. Daha fazla yakım gerçekleştirmeniz lazım dedik. İnşallah görürler de destek verirler. Yani burada bizim amacımız Lunc'u ilerlere taşımak, bir şeyler yapabilmek. Yatırımcı kardeşlerimizin yanındayız her zaman. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yardımcı olmaya da devam edeceğiz. Kimse merak etmesin. O yüzden takipleşelim. Ailemiz büyüyor. Sizler de bu ailenin bir parçası olmak için arkadaşlar yine söylüyorum, aramıza katılabilirsiniz. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.